Yoksa öylesine mi gitmiş?
Yok, öylesine evet.
Öylesine gitmiştiniz. Evet.
Tabii 15 Temmuz darbe gecesi ilk meydanlara koşanların birisi bendim.
Evet.
Tabii Bartın'da biz bunu ne kadar da fazla hissetmesek dahi ekranlardan ve halkımızın gözlerinde şunu gördük ki herkes şoktaydı.
Hı-hı. Evet.
Şoktaydı. Tabii geç saatlere kadar
Kimlerin yaptığı o anda belli miydi? Yani kimler darbe kalkışmasını yaptı, bunlar belli mi?
yok, hayır, hayır, henüz belli değildi ama tabii ki evet.
Belli değildi değil mi? Ama askeriye tarafından bir kalkışma var ama arkasında Amerika mı var, başka bir ülke mi var veya başka bir grup mu var belli değildi o zaman değil mi? Evet.
Evet, tabii ki, tabii aynı o şekildeydi.
Evet.
Tabii geç saatlere kadar, selalar okunana kadar bütün şeyler, minarelerden ezanlar okunduğunda gerçekten de şöyle bir hisse vardım.
Evet.
Gökyüzünden sanki öyle bir nur yağıyordu ki, evet, üzerimizde öyle bir duygu anıydı ki yani bunu anlatmakla olmaz, yaşamak gerekirdi.
Evet. Evet.
Sonra tabii ki arkadaşlardan yanımda birisi Metin abi arıyor, Metin Külüngü.
Evet.
Metin Külünk diyor ki İstanbul'a veya Ankara'ya geliniz.
Evet.
Biz de kalktık tabii ki o saatte, erken saatte. Ta henüz <clears throat> selalar okunduğu o vakit. Ankara'ya gittiğimizde o vahşeti orada gerçekten de yaşadım. O tankların, o araçların üzerinden geçtiğini ve o kanların halen ta yerde olduğunu gördüğümde gerçekten de şok halindeydim.
Evet. Olduğunu.
Biraz önce değindiğim gibi de oradaki insanlar, halkımız gerçekten de şoktaydı. Gözlerinde bunu görebiliyordum. Ve ara sokaklarda o ağır araçların,
Hı hı.
park ederekten o tankların geçmediklerini gördüm.
Evet.
Ve onlarca tankı halen tabii ben şu an bunu şeylerde, <clears throat> televizyonda ve kanallarda, basında görmedim. Yani benim gördüklerim halen gösterilmedi. Gerçekten de vahşet vericiydi. Her taraf delik deşik yanan, tabii o şehitlerimizin, yanan şehitlerimizin o cesetlerin kokularını alabiliyorduk.
Yani ben canlı canlı gördüm diyorsun.
O şekilde vahşetti. İnsanlarımız böyle tabii vahat içindelerdi orada.
Evet.
Yani onun şokunu halen şu an yaşayabiliyorum.
Evet, yani o sende bir iz olarak kaldı.
Evet. Tabii bir iz olarak kaldı.
15 Temmuz izini üstünde yaşıyorsun.
Evet. Evet.
Evet, devam edeceğiz yine. Sayın Çapan'a geleceğim ama bu arada sevgili öğretmenim, Ozan Kulfani'nin şiiri hazır mı? Bir 2,5 dakikalık bir şiirimiz var 15 Temmuz'la ilgili. O şiiri bir dinleyelim hep birlikte. İçeriği de açarsak sevgili buradaki konuklarımız da bir duysunlar. Ozan Kulfani Ünye.